Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün Medieval Dynasty'ne uzun bir aradan sonra bayağı bir uzun bir işlerim vardı. Tarıma başlayacağız en sonunda. Edwin'le konuşalım.
Oh, it's you again.
Sattığım mallara bakayım kanki. Sattığım mallardan bana lazım olan şeyler. Suni gübre lazım bize. Lan tohumu. Suni çok pahalıya satıyorsun kanki ya. Şöyle bir 600'lük alsam, oha çok da ağırmış. Hem çok ağır hem çok şey, anasını satayım. Başka bir şey bize lazım mı? Çuval. Ne işe yarıyormuş? Alet dikim terzi tezgahı üretilir. Tarla ekim ve gübre işlerinde kullanılır. 285'e. Ya bizim deriden yapılmış şeylerin tohum kesisi var. Boşver. Ne gerek var ona? Pancar var. Soğan. Keten bize keten lazım. Keten tohumu var mı? Buğday talı, buğday tacı fidesi. Bize keten ben mi göremiyorum? Aa, keten tohumu lazım. Ver hadi 42 tane ver. Lazım bize. Kankim ben kaçıyorum. Hadi görüşürüz. Şöyle. Şimdi bizim bakayım en son neyimiz varmış hikayede. Çiftlik. Aha şimdi hepsini almışız. Arazi ek var sadece. Arazi ekeceğiz. Bir gidelim bir. Yeni binalar da gelmişti sanki hatırladığım kadarıyla. Zaten bunlar vardı. Yeni bina, odunluk numara 1 de bizim şey atlamamız lazım. Aktar kulübesi gelmiş. Bizim görev de yapmam lazım. Hanedan şöhretini arttırmam lazım benim aslında işte. Bakacağım. Belki bu level atlarsa belki hanedan şöhreti de level atlar. Şöyle gidelim. Zaten başka da bir şey yok. Çit var, platform var, mobilya dekorasyonda. Tuzaklar. Artık bunu da kullanabiliyorum. Bakayım kaç tane kuzu dedim var. 82 tane var. Her türlü yeter yani. Bu kapışmaya girersek her türlü yeter bize. 82 tane. 3 defa canım fulluyor. 3,5. Öyle bir şey.
Ya ileride eşek alacağız. Eşek. Atı hiç görmedim. Eşek çok iyi iş yarıyordu ya. Çok iyi işe yarıyordu. Kanki senin sesini ben biraz kısacağım ya. Ana ses. %20 yeter sana ya. Çok sesli ya. Yağmur. Yoksa oyunun müzikleri falan tertemiz de işte. Yağmur çok sesli. 200 metre, 250 metre. Artık zaten kurtlar murtlar, ilk oynadığım kurtlardan ne korkuyordum ya. Artık kurtlar murtlar bize hiçbir şey yapamıyor yani. İki balta sallıyorum ölüyorlar. Üçüncü de net olarak ölüyorlar yani. Bakır balta her türlü indiriyor. Olmadı. Nerede okum var. Tertemiz yani ya. Şu an hiçbir sıkıntımız yok. Hiçbir hayvandan korku. Ayılardan korkuyor. Ayılar tek atıyor. Ayılardan korkarız ayılar da. Ben direkt ekim yerine mi geldim ya? Evet galiba. Ben burada değil mi oğlum benim şeyim? Tarlam burada değil mi benim? Tarlam burada ekilmemiş. Gübrelenmemiş, gübrelenmiş. Ha. Biz gübreyi de atmışız zaten. Tohum kesesi. Şöyle biraz yaklaşalım. Gelmen lazım artık kanka ya. Üf, neyse. Şuradan alalım hemen derimizi. Burada değil çünkü. Şuradan derimizi alalım. Tohum kesemizi yapalım. Tohum kesesi. Nerede? Şöyle bir 4 tane ver. Bir şey olmaz. Tohum kesesi. Üret 3 tane. Başımız ağrımasın sonra. Bizim çapamız nerede? Benim üstümde değil çapa. Demirci atmış olabilir. Tahta kürek var oğlum. Demircide çapa da yok. Zanaat de. Bakır oraya gerek yok. Bize şöyle çapa lazım. Bakır çapayı yap. Bakır çapa lazım ya. Çok iyi işe yarıyor. Kırılmış da olabilir ha çapa. O da olabilir. Şöyle gidelim. Şimdi bizim zaten şeylerimiz var. Sesler çok kısık oldu ya. Yani yağmur sesi bittiği için bana kısık geldi. 30'da kalsın. Değişikleri koru. Şimdi hemen şu çapamızı alalım. 3'e zaten koymuş. Tohum kesemizi alalım. Tohum kesesi koyalım 4'e. 3 çapa, 4 tohum kesesi. Hemen şuradan hemen gübrelemeye devam yapalım.
Nereye koydum be? Şöyle devam. Buraya full şey yapacağım ben. Adını unuttum. Full tarlaya ekeceğim. Çok güzel. Hem para da getirebiliyor bu arada. Çok güzel. Şuradan asıl keten tohumu ekeceğiz. Keten tohumu çünkü keten iplik yapabiliyoruz keten sapıyla. Bu sayede anasını satayım okları basacağız şu an. Ne zamandır şey oku kullanıyoruz. Yerden bulduğumuz oku kullanıyoruz. O ok bitti bitti mi biz biteriz yani. Hemen yanımızda bizonlar var. Onlar bizim içimizden geçer. Çift bizon var bir de. Onları yem olmak istemiyorsak bizim özellikle keteni hemen keten iplik üretmemiz lazım. Hemen şöyle devam. Aynen. Oğlum biz ne kadar çok... Ha bitmiş la. Bitti bitti. Ben şurayı bitireyim hemen geleyim. Hop, şöyle az bir yerim kaldı. Oğlum bu sefer tarlayı gerçekten büyük yapmışım. İlk yaptığımda hatırlıyorum, ilk seferimde parça parça yaptım, o da çok bıktırdı beni. Şöyle bütün şeyi güzel bir tarla yaptım. Bunu ileride büyütebilirim ya. Burayı yıkıp şu bütün ağaçları söküp aslında şurayı full tarla yapmak vardı da işte. Şimdilik bu kadar. Şimdi tohum kesisi diyoruz bir daha. Sağ tık yapıp arazi yulaf tanesi zaten burada hepsini gösteriyor. Suni gübremiz var. Keten tohumumuz var. Keten tohumumuzu hemen ekelim. Hemen zaten başarım geldi. İç. Hemen şöyle. Çok karardı hava. Ben bir yatayım, hemen şunu bir yataralım ya. Şurada bir yatalım. Zaten bunlar bizim kankimiz. Kankicim 2 saniye. Uyu. Bir yarın yapalım. Hemen bir yarın yapalım.
Only I could make a bench myself, but it's just too hot.
Onun köyüsünün hikayesi. Heh.
Şöyle devam. Bunu ne kadar eksem onu bilmiyorum ya işte. Keten. 3 sıra keten ekeli. Şurası bile bize yetebilir de ileride kıyafet mıyafet yapacağız. O kadar da büyük değilmiş lan, geceliğin öyle gözüküyormuş. Tamam o zaman. Şöyle bir sıra daha yapalım. Bu kadar yeter. Keten. Keten bu kadar. Şimdi koşalım hemen şuradan. Tohumlarımızı alalım. Bir yemek ye. Mesela köydeyiz, şöyle bir yiyelim full. Hemen şöyle açalım. Şimdi buğday ver. 15 tane ekmeyeceğiz de. Yalandan. Ver hepsini. Soğan tohumu da ver. Şöyle ver 15 tane, hadi ver. Havuç tohumunu da ver. Şu an istedikleri bizden bunlardı en son. Hemen gidelim. Oyun güzel ya. Oyun gerçekten güzel. Ama şu nefes alma işleri biraz sıkıntı sıkıyor. 15. Şimdi buğday tahılı var. Yulaf tanesi. Keten tohumu ektik. Havuç tohumu. Şimdi ekilmemiş. Buradan devam ediyoruz. Bina inşaat ağır diyor da o işi yapamayacağız şimdi. Şöyle. İki sıra havuç. Yeni bina açıldı. Tavuk kümesi. Tavuk kümesi işe yarıyor mu? Hiç bilmiyorum. Hiç yumurta kullanmadım şu oyunda ya. Yumurtaya dair hiçbir şey yok. Ben hiç adam akıllı yemek yapmadım lan bu oyunda. Belki şimdi girişiriz YouTube'a atıyorum diye. Mutfak vardı mutfağım. Hiçbir adam eklemedim ona. Şöyle devam.
Bu da tamam. Şöyle baktığımda hemen hepsini gösteriyor altla. Hemen bir daha bir. Meyve değil. Lahana. Pancar var. Soğan. Ekilmemiş, hemen şöyle ekelim. Şimdi yaza büyüyecek bunlar. Ha, net yaza büyüyor yani. Yazın ilk günü ya da orta günü büyüyor. Kışın hiç ekmedim. Kışın ekilebilen bir bitki varmış ama hangisi bilmiyorum. Ekmedim yani. Keten ya da bir şeydir yani. Ketense büyük ihtimalle keten ekeriz de. Şimdi son olarak başka bir şey var mı bizde? Buğday. Sonra da buğday kalsın, hadi bakalım. Yani böyle şeyler yaptıkça bize şeyler açılıyor. Mesela arazi yaptıkça bize skill açılıyor. İlk tohum kesisi parçaladık. Şöyle devam. Hey hey, bundan sonra bir daha bir şeyimiz var. Şimdi. Bunlar tamam. Hepsi ekilmiş şu an. Hepsini gösteriyor. Ketenlerimiz, havuçlar, lahanalar, soğanlar, buğdaylar. Şimdi bundan sonrası bizde değil. Bundan sonrası artık kendine bırakıyoruz. Ne olmuş? Bir sorun varmış. Ona bir bakalım. Nerede sorun yaşayan arkadaş? Aa, sen.
Oh, it's you again.
Nasıl yardımcı olurum? Ufak bir sorunum. Sorunu çözmende bana yardımcı olur musun? Dinle. Son zamanlarda bazı hayvanlar bize biraz fazla ürünüyor ve bölgenin dengesi için tehdit unsuru olacak icaplarına bakabilir misin? Onları avlayacağım. Neyleri avlayacaksın acaba? Avlatacaksın bana. Yönetim değil, günlük. Hayvanların yoğunluğu. Geyik ya da tavşan avla diyor. Allah belanı senin ben ya. Tavşanlar nerede tavşanlar? Tavşanları avlayalım hemen. Tavşan. Şurada tavşan varmış. Şu tavşanları avlayalım. En kolayı tavşan. Eh be.
Geldik mi lan? Yo, şurada. Aha, burada kil varmış. Tamam, ben buraya dalarım büyük ihtimal. Bunları toplarız. Burada kil olduğunu ben bilmiyordum. Ben de harita adam akıllı bilmiyorum ya. Aha. Varan 1. Gitti. Varan 2 orada, Varan 3 orada. Ben böcek geziyorum sanki ya. Hayvan yoğunluğu. Son bir tane daha istiyor. Neyin gazındasın lan? Taş ok, taş ok. Gelmesen şaşarım, gel. Gel. Ben öldüreceğim bunu. Gelin lan. Hadi. Ne oldu? Taş, iki tane taş bekleyin. Sizi ben şerefsizler sizi. Oyunun başında beni ne darlıyorlardı ya. Anasını satayım. İlk seviyemin başında. Üret şunu. Keşke köpeğimiz olsaydı oyunda. Ver bakayım. Sen bana lazımsın zaten. Bakayım, aynen kürk. Kürkü lazım bize. İleride kıyafet yapacağız. İlla ki biraz kürkümüz bitmiştir ama yani lazım. Ana. Gördüm seni, gördüm seni, gördüm seni. Gördüm onu.
Gel bakayım. Seni de alalım. Sambor'a geri dön. Ne güzel ya. Puşlar bizi ayağını çağırıyor. Bıçak kırıldı. Oraya git buraya. Sambor anasını satayım bak ta nerede? Ta şurada ha Sambor. Bizim buradan oraya bir daha geri gitmemizi istiyor. Aa dur şeye bir bakalım. Yönetimde. Vallahi binanın... Aha tamamdır. Hanedanımız, şöhretimiz artmış. Yönetimde. Şimdi evleri ben yaparım. İnsanların kalacağı evleri ben yaparım büyük ihtimal. Sadece işlevi olan aktar kulübesi falan filan olan yerleri biz diğer videoda yaparız. Yoksa şu kalan evlerde bir şey yok ya. Hatta kilim de var aslında. Kille beraber ben biraz kasılıp aslında güzel olabilir. Aynen. Neyse şimdilik bu kadar diyelim. Aynen ya. Şimdilik bu kadar. Zaten her şeyimiz hazır. Ama önce şu görevi teslim edelim ya. Hani. Ama bu adam nerede? Şu Allah rızası için şu görevi takip eder misin ya? Görevi takip et. Neredesin? 59 metre, 56 metre. Erkek erkeğe dedikodu yapıyor puşlar. Çalışın oğlum ya. Yönetimde bakayım. Avcılıkta ne la alet yok. Hadi be. Tamam koyarım, alet koyarım. Zaten bir bok yediğiniz yok. Şöyle. İstediğin şeyi yaptım. İyi günler dilerim. Allah razı olsun ya. Allah. Nerede? Taş mızrak vermiş lan. Kalsın lan. Tamam. Şimdilik bu kadar. Diğer bölüm büyük ihtimal tarlaya hasat ederiz. Yani o sırada ben kasacağım, evleri yapacağım. O sırada diğer şeye geçeriz büyük ihtimal. Neyse, iyi günler, iyi oyunlar. Bu bölüm bu kadar. Kendinize dikkat edin.